Bugün sizlerle orijinal yayınları tyt Geometri Soru Bankası'nın arkadaşlar doğrunun analitik incelenmesi kısmının test 9 ile karşı karşıyayız ve soru 1 ile başlıyorum. X artı ay artı 3 eşittir 0 doğrusuyla diyor. 2x artı by eksi 6 eşittir 0 doğruları bir A noktasında dik kesişiyorlar. Kesim noktasının orijine uzaklığı kaç birimdir deniyor. Arkadaşlar hemen bu doğruların grafiklerini çizecek olursak. Hocam A belli değil. Arkadaşlar x eksenini kestiği noktayı düşünün. Nedir? Y'ye 0 verdim. X'imiz eksi 3. Diğeri ise arkadaşlar gene x ekseni kestiği noktayı düşünün. Y'ye 0 verdim. X'imiz 3. Şimdi bu doğrular dik kesişiyor. A'nın veya B'nin durumunu arkadaşlar bilmediğimden dolayı bu doğrular şöyle de dik kesişebilir. Şöyle de dik kesişebilir. Şöyle de dik kesişebilir. Şöyle de dik kesişebilir. Dolayısıyla da arkadaşlar buradaki püf nokta ne biliyor musunuz? Buradaki hangi noktayı alırsanız alın o noktası arkadaşlar buradaki hipotenüsün her zaman nedir? Orta noktasıdır. O zaman hipotenüsün orta noktasıyla 90 derecenin bulunduğu köşeler birleştirildiği zaman bunlar arkadaşlar muhteşem üçlüden dolayı ne oluşur? Her zaman 3 birim olmak zorundadır. Bu yüzden cevabımız arkadaşlar 3 birim deriz. Geldik 2 numaralı sorumuza. Y eşittir X, B 1,2, AC 2 tane CD'ymiş. O zaman sen buraya K dersen burası ne olacaktır arkadaşlar? 2 kalmış olacaktır. Arkasından diyor ki AD doğrusunun üzerinde olduğuna göre B noktası AD doğrusunun denklemi nedir? O zaman sana ne lazım? Eğim ve nokta lazım. Noktayı vermiş B noktası 1,2. O zaman arkadaşlar sadece eğim lazım. Peki burada arkadaşlar neyi vermiş? Y eşittir X doğrusu. Y eşittir X doğrusu nedir? Birinci bölgede birinci açıortay doğrusudur. O zaman burası 45-45 bölümünden dolayı açıortay oranlamasından sen buraya A, buraya 2A diyebilirsin. O halde arkadaşlar bu doğrumuzun eğim açısının tanjantı ne olmuş olacaktır? Sola yatık olduğundan dolayı eksi 2 olmuş olacaktır. O zaman y eşittir eksi 2x artı n şeklinde söyleyecek olursak bu doğruyu hemen B noktası bunu sağlamak zorundadır. Buradan arkadaşlar n eşittir 4 gelir. Cevabımız da y eşittir eksi 2x artı 4'tür. Ve sizlerden istenen yanıt da ne olacaktır? C şıkkı olmuş olacaktır. Gelelim 3 numaralı sorumuza. Şimdi diyor ki bir dikdörtgenin diyor ABC dikdörtgenin BC kenarı y eşittir x doğrusu üzerindeymiş. D köşesi de diyor y ekseni üzerindedir. Hemen bir koordinat ekseni çiziyorum. Ve y eşittir x doğrusunu çiziyorum. Ve şu şekilde arkadaşlar bakın BC bunun üzerinde, D köşesi y ekseni üzerinde ve A köşesini arkadaşlar söylemiş oluyorum. Şimdi A noktasının koordinatları eksi 1'e 7 ise bu dikdörtgenin alanı soruluyor. Hemen ne yapıyorum? Arkadaşlar ikinci açıortay doğrusu olduğundan dolayı eğim nedir?
Bakın eğimimiz eksi 1'dir. O zaman sen buradaki açımız 45, 45 olduğunu söyler misin? Dikdörtgenden dolayı burası 90. O zaman burası 45. Burası 90, bu taraf 45. O halde arkadaşlar sen şuradan dikme indirecek olursan burası 1 birimdir. Ve 90, 45, 45 üçgeninden dolayı burası da 1 birim gelecektir. Peki tamamı arkadaşlar 7 birimse o zaman şu kısma 6 gelmiş olacaktır. 90'ın karşısı 6 ise 45'in karşısı 3 kök 2. 1, 1, 1'den arkadaşlar burası kök 2. O zaman dikdörtgenin alanı 3 kök 2 ile kök 2'nin çarpımından 6 birim kare gelmiş olacaktır. Cevabımız C şıkkı gelmiş olacaktır. Gelelim 4 numaralı sorumuza. Efendim diyor ki dik koordinat düzleminde diyor. Birinci bölgede bir A noktasında diyor kesişen diyor D1 ve D2 doğrularının eğimleri diyor M ve eksi M'dir. Yani sana demek istiyor ki M ve eksi M ise arkadaşlar birinin açısı alfa ise diğerinin açısı beta ise eğim açıları. O zaman alfa artı beta toplamı nedir? 180 olmak zorundadır. O halde arkadaşlar sen bunun grafiğini çizecek olursan arkadaşlar şöyle sonuçta birinci bölgede kesişecekler. Sen buraya alfa dersen buraya beta dersen o zaman burası da alfa olduğundan dolayı burası bir ne olacaktır? İkizkenar üçgen olacaktır. Ve x ekseni kestiği noktalar arası kaç birimmiş? 7 birim olduğunu bakın söylüyor. Şimdi bu doğrulardan birinin diyor x ekseni kestiği noktanın diyor apsinin diyor alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi püf nokta ne? Bu noktanın tam böyle üzerinde olması. Şimdi sen bunu indirdiğin zaman ikizkenar üçgende tabanı ne yapar? 7 bölü 2, 7 bölü 2 diye iki eşit parçaya böler. Şimdi arkadaşlar buradaki geliyoruz püf noktamıza. O da nedir? Sen bu noktayı birinci bölgede değil de tam böyle eksen üzerinde alacak olursan o zaman senin diğer doğrun ne yapmış olacaktır bu tarafa? 7 bölü 2 birim uzaklıkta olmuş olacaktır. Şimdi burası nedir? Eksi 7 bölü 2 yani eksi 3,5'tur. Şimdi senin doğrun noktan eğer ki y ekseni üzerindeyse diyorum. Y ekseni üzerindeyse benim uzaklığım en küçük eksi 7 bölü 2. O zaman arkadaşlar hafiften kaydığın anda sen bunun en az ne olduğunu söylersin? 3, eksi 3'te olduğunu söylersin. Bu yüzden en küçük tam sayı değeri nedir? Eksi 3 olmalıdır. Geldik bir diğer sorumuza. Evin yaramaz çocuğu mutfakta oyun oynarken elindeki çubuğu diyor. Elindeki çubuğu diyor. Yüzeyleri kare olan diyor kapakların kollarından diyor şekildeki gibi geçiriyor. Çubuğun denklemi 5y artı 3x eksi 30 eşittir 0. Ve B noktası orijin olmak üzere diyor. B noktası orijinmiş arkadaşlar. O zaman diyor ki karelerin alanları toplamı nedir? Eksenler karelerin kenarları üzerinden geçmektedir. O zaman burası ne olmuş olacaktır canlar? X ekseni. Burası ne olmuş olacaktır? Y ekseni. O zaman eksenleri kestiğimiz noktaları bulurken x'e 0 veriyorum. Bakın y'si 6. Y'ye 0 veriyorum. X'imiz 10. O zaman arkadaşlar burası 6 ise burası 10 ise kare olduğundan dolayı bunlar 6'şar birim olmuş olacaktır. Buraya ne kalacaktır? 4'er birim kare kalmış olacaktır. O zaman bu karenin alanı 36, bu karenin alanı ise 16'dır. İkisinin toplamı soruluyor. Cevabımız 52 olmuş olacaktır. Gelelim 6 numaralı sorumuza. Arkadaşlar sizlere ne diyor? Bir doğrunun diyor A ve B noktaları diyor farklı iki tarafında olduğuna göre diyor. Şimdi farklı iki tarafında olması demek şu demek. Bakın şöyle düşünün. Doğrumuz A noktası bu tarafta, B noktası bu tarafta. Ya da B noktası bu tarafta, A noktası bu tarafta olmak zorundadır.
Şimdi bununla ilgili de arkadaşlar ben bu bölgeleri neyle gösteriyorum? Eşitsizliklerle gösteriyorum. O zaman A noktası belli olduğundan dolayı yerine koyuyorum bakın. Ne oluyor? 6 artı 10 artı 6. Sıfırdan nedir? Bakın bunların toplamı 22'dir. 22 sıfırdan büyüktür. O zaman B noktasını koyduğum zaman bulacağım ifade arkadaşlar sıfırdan küçük olmak zorundadır. O halde arkadaşlar 15 küçüktür 2K derseniz her iki tarafı 2'ye böldüğünüz zaman K'mız 7,5'tan büyük olmak zorundadır. Bu yüzden en küçük tam sayı değerimiz 8 olacaktır. Geldik 7 numaralı sorumuza. Derya öğretmen tahtada diyor dik koordinat düzlemi üzerinde diyor iki kenarı diyor eksenler üzerinde olacak biçimde bir kare çiziyor. Ardından diyor karenin alanını diyor iki eşit alana bölecek şekilde diyor eğimleri eksi 1 bölü 4 ve 1 bölü 3 olan doğrular çiziyor. He. O zaman arkadaşlar dikkat edin. Eğim eksi 1 bölü 4 diyorsa benim doğrum bakın şöyle bir doğrumuz olacaktır. Şunların birbirlerine eşit olması durumu bana neyi veriyor arkadaşlar? Bu karenin alanını iki eşit parçaya böldüğümü gösteriyor. Ve bunun eğimi arkadaşlar neymiş? Eksi 1 bölü 4'müş. Peki diğer eğim neymiş? 1 bölü 3'müş. O zaman arkadaşlar bu doğrumuzun eğimi 1 bölü 3 ise hemen bunu düşündüğüm zaman da o da şöyle gelmiş olacaktır. Bu da eğimi 1 bölü 3'müş. O zaman arkadaşlar senin şu uzunluğunda bu uzunluğumuza eşit olmuş olacaktır. Peki bunların kesişim noktası ne olur biliyor musunuz? Karenin alanlarına iki eşit parça bölen doğrular her zaman köşegenlerin kesişim noktasında birleşir. O zaman sen buradan K'ya indirdiğin zaman K dersen eğim 1 bölü 3 ise bu açının tanjantı 1 bölü 3 olması için buraya ne düşecektir? 3K. Aynı mantıkla bu açının tanjantının 1 bölü 4 olması için bu tarafa ne düşecektir? 4K. Peki tabanınız ne olacaktır? 7K. Yüksekliğiniz de K ise o zaman bu üçgenin alanı K çarpı 7K bölü 2 sizlere arkadaşlar neyi vermiş olacaktır? Alanı vermiş olacaktır bakın. Üçgenin alanı neymiş? 14 birim kareymiş. Buradan K'mız ne geldi? 2 gelmiş oldu. Peki K'mız ne? Arkadaşlar bakın köşegenlerin kesişim noktasından geldi. O zaman arkadaşlar bu yukarıya da indirsem burası da 2. O zaman karenin bir kenarı ne oldu? 4 birim oldu. O halde burası 4. Burası 4. O zaman arkadaşlar şu köşe ne olmuş oldu? 4,4 noktası olmuş oldu. Benden de istenen yanıt C şıkkı olmuş olacaktır. Geldik 8 numaralı sorumuz efendim. Diyor ki A noktasından geçen D doğrusuna dik olan doğru. Hemen A noktasından geçecek, D doğrusuna dik olacak. Nereden geçerse geçsin sonuçta dik. Arkadaşlar D doğrusunun neyi belli? Eğimi belli. Bakın iki noktası belli çünkü. Hemen burası 2 burası 5 ise D doğrusunun eğimi eksi 2 bölü 5'tir. O zaman arkadaşlar benden istenen doğrunun eğimi 5 bölü 2 olacaktır. O halde A noktasının koordinatı da 5'e 2 olduğundan dolayı sen bu doğrunun denklemi 5 bölü 2x artı n dersin. Buraya 5, buraya 2'yi yazdığın zaman n'mizin arkadaşlar ne olduğunu söylersin? 21 bölü 2 olduğunu söylersin. Şimdi n'miz 21 bölü 2 ise o zaman doğru denklemin 5 bölü 2x artı 21 bölü 2 dersen y yerine 0 koyduğun zaman x'i bulmuş olacaksın. X'in de eksi 21 bölü 5 gelmiş olacaktır. Pardon. Şuradaki ifadede ben bir hata yaptım. Şurası arkadaşlar n'miz eksi 21 Eksi 21 bölü 2 olmuş olacaktır. Burada da arkadaşlar şuraya eksi 21 bölü 2'yi yazarsak cevabımız 21 bölü 5 olarak gelmiş olacaktır. Devam ediyorum. Geldim 9 numaralı soruya. Arkadaşlar ne diyor? Bir noktasından diyor birinci uçak diyor A'dan C'ye diyor hareket ediyor diyor. Ve A'dan C'ye giderken diyor pusula ne yapıyor? Kuzey ile alfa derecelik açı yapıyor. Diğeri ise arkadaşlar B'den C'ye gidiyor diyor. O zaman arkadaşlar hemen şöyle bir doğru çeksem buradaki açının alfa olduğunu söyler misin? Aynı şekilde şöyle bir doğru çeksem buradaki açının da 90 artı alfa olduğunu söyler misin? Burası 90 artı alfa ise yanındaki açı şöyle büyütelim. Bakın şu yanındaki açı arkadaşlar ne olmuş olacaktır? 90 eksi alfa olmuş olacaktır. Peki şuradaki M açısından M'den dolayı sen şuradaki X açısını nasıl bulursun? Alfa artı 90 eksi alfa dersin. O zaman x'imiz 90 derece ise demek ki bu doğrular neymiş? Dik doğrularmış. O zaman eğim AC ile eğim BC'nin çarpımları eksi 1 olmak zorundadır. O zaman eğim AC'yi yazacak olursam y'ler arasındaki farkın x'ler arasındaki fark oranı, y'ler arasındaki farkın x'ler arasındaki fark oranı eşittir eksi 1'dir. Buna göre arkadaşlar işlemlerimi yapacak olursam burası ne yapar? 7, 3, 21 yaptı. Hemen bunların çarpımını eksiyle çarpacak olursak hemen k kare artı <clears throat> 16k artı 39 gelmiş oldu. Hepsini bu tarafa attığım zaman k kare artı 16k ne olmuş olacaktır? 39, 60 eşittir 0 gelecektir. Burada senden ne istiyor? K'nın diyor alacağı değerler toplamı. Yani K1 ile K2'nin toplamı isteniyor. O da eksi R bölü A'dan düşündüğünüz zaman eksi 16 sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır. Devam ediyorum ve testimizin son sorusuna geliyorum. Arkadaşlar Miran diyor dik koordinat düzleminde diyor 6 eş kareyi diyor şekildeki gibi çizmiş, bir köşesi A olarak belirlemiştir. E noktası CD'nin arasında, bak arasında olduğuna göre diyor OA doğrusunun eğimi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi şöyle düşünün. E noktası C olsaydı, yani bu kareyi şöyle arkadaşlar çizmiş olsaydım. O zaman arkadaşlar benim eğimim ne olmuş olacaktı? Burası 2 birim, burası ise 4 birim. O zaman eğimim 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 olmuş olacaktı. Peki arkadaşlar diğer durumumuzu düşünelim. Diğer durumumuz ise E noktası D noktası olsaydı o zaman benim karem bu sefer şu yeşil konumuna gelecekti. A noktası burası olmuş olacaktı. O zaman arkadaşlar bu doğrunun eğimi bakın burası 2, burası 3'ten o zaman yeşil doğrunun eğimi 2 bölü 3 olmuş olacaktı. Yani aslında benim durumum 1 bölü 2 ile 2 bölü 3 arasında arkadaşlar olmasıdır bizim doğrumuzun eğiminin. Şimdi bakıyoruz şıklarda hangisi bunların arasında değil. Arkadaşlar paydaya bakıyoruz. En çok 18 var. O zaman paydaları 18 yapacak şekilde genişletiyorum. Hemen burayı 9 ile arkadaşlar genişletiyorum. Burada 6 ile genişletiyorum. O zaman burası 9 bölü 18'e. Burası arkadaşlar ne oluyor? 12 bölü 18 olmuş oluyor. Dikkat edin bunların arasında evet 11 bölü 18 vardır ama arkadaşlar 13 bölü 18 yoktur. Bu yüzden doğru cevap Denizli olmalıdır diyorum. Ve bugünkü testimizin sonuna geldik canlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.